Seminerimiz başlamak üzere. Ben ilk konuşmacımızı sahneye davet edeceğim. Kendisi Adapazarı'nda doğdu. Üniversiteyi kazanınca İstanbul'a yerleşti. İstanbul Üniversitesi Kimya Mühendisliği bölümünden mezun oldu ve 3 yıl beyaz önlüğünü giyerek maaşlı mesleğini icra etti. 10 yıldır evli, 10 yıldır networker ve danışman. Forever Living Products firmasında 200 bin kişi arasında Türkiye üçüncülüğünü elde etti ve Türkiye birincisi olan eşiyle birlikte 4,5 yılda 110 bin kişilik bir organizasyon kurdu. Bir yıl kendi işini yaptı ve bunu kendi deyimiyle çok pahalı bir eğitim olarak adlandırıyor. Dion isimli firmada 160 bin kişilik bir organizasyon, 160 bin kişi arasında 4 yıl boyunca Türkiye birinciliğini elinde tuttu. Şu anda sıfırdan başlayarak yeni bir network altyapısı oluşturmakta. Hayat amacı kendisinin tabiriyle isminde gizli, gül ay, gülümseyip gülümsetmek, aydınlanıp aydınlatmak. Karşınızda Gülay Rençber Dalkılıç.
Evet, merhabalar. Tekrar ben de hoş geldiniz diyorum. Bu slaytı tekrar geri aldım çünkü bunun bir sebebi var. Son cümleye biraz değinmek istiyorum Gülay'a. Gülümsemekle ilgili geçenlerde sevgili Ceren'e bakıyorum ama Ceren burada mı, bizimle mi? Sevgili Ceren bir toplantıda sizi kessek içinizden ne çıkar diye sordu. Ve Bora ile birlikte cevap verdiler. Gülen yüzler dediler. Gerçekten ben de öyle hissettim. Damarlarımda herhalde ak yuvar ve al yuvar yerine sarı sarı şuradaki gülen yüzlerden var, smile'lardan var. Onun için bugün gün boyu beni gülümserken görünce şaşırmayın. Bu tamamıyla damarlarımdaki smile'larla ilgili. Bir de ay kısmı var. Ay'a özellikle değinmek istiyorum. Neden? Çünkü ay küçüklüğümden beri okumayı çok seviyorum. Kitap okumayı, bir şeyler öğrenmeyi ve öğrendiğim şeyleri uyguladıktan sonra da fayda görüyorsam bunu paylaşmayı. Ama şöyle küçük bir sıkıntı var. Türkan Şoray misali çok heyecanlı bir yapım var. Dolayısıyla <laughs> neden peki bu heyecanlı yapıyla gene de çıkıp sahneye bir şey anlatmak istiyorsun kadın derseniz bunun tabii ki önemli bir sebebi var. 10 yıldır özellikle yaşamış olduğum tecrübeler başarıya götürdüğü için bunları sizlerle paylaşmak istiyorum.